Futbol dünyası Barcelona'nın eski teknik direktörü Tito Vilanova'dan gelen haberle sarsıldı. Gırtlak kanseri rahatsızlığı nedeniyle Barcelona'daki görevinden ayrılmak zorunda kalan ve uzun süredir tedavi gören Vilanova, midesinden yaşadığı rahatsızlık sonrasında Perşembe günü hastaneye kaldırıldı. Yapılan ameliyat sonrası yoğun bakıma alınan kırk beş yaşındaki teknik adam daha fazla dayanamadı ve hayata gözlerini yumdu. Barcelona kulübü haberi resmi Twitter hesabından Vilanova kırk beş yaşında hayatını kaybetti, huzur içinde yatsın sözleriyle duyurdu. on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış sekizde doğan Tito Vilanova futbol kariyerine Barcelona'nın altyapısında başladı. bin dokuz yüz seksen sekizde Katalan kulübün B takımı da profesyonel olan ve iki yıl forma giyen Vilanova, daha sonra doğduğu bölgenin takımı Figueres'le Celta Vigo, Badajoz, Mallorca, Lleida, Elche ve Gramenet'te top koşturdu. iki bin ikide futbolu bırakan Vilanova ardından Terrassa'da yönetici olarak çalıştı. Daha sonra Barcelona B'de yardımcı teknik direktörlüğe başlayan Tito, iki bin sekizde Barcelona'da teknik direktörlüğe getirilen Pep Guardiola'nın yardımcılığını üstlendi. iki bin on ikide Guardiola'nın istifasından sonra Barcelona yönetimi Yıldızlar Topluluğu futbol takımını ona emanet etti. Bu dönemde bir yandan kanserle mücadele eden Tito Vilanova, diğer taraftan da Barcelona'yı La Liga'da yüz puanla şampiyonluğa taşıdı. Tükürük bezindeki tümör nedeniyle tedavi gören Vilanova, Kasım iki bin on bir ve Aralık iki bin on ikide iki kez ameliyat masasına yattı. Ancak tümörün daha kötüye gitmesi nedeniyle Barcelona teknik direktörlüğünü bıraktı. Son dokuz ayda yapılan tedaviye rağmen durumu giderek kötüleşen Tito Vilanova, Perşembe günü geçirdiği ameliyattan sonra yoğun bakımda tutulduğu hastanede hayata gözlerini yumdu.